Ekonomide belki de son seksen yılın yine en zor, en karmaşık e, kriziyle ve kriz sonrası şoklarıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla günübirlik değerlendirmelerle olaylara bakarsak veya en azından onlara odaklanırsak o noktaları birleştiremeyebiliriz, büyük resmi göremeyebiliriz. Şimdi Ocak ayı dünya ekonomisi çok kötü başladı biliyorsunuz. Hakikaten resim olağanüstü kötüydü. En azından başlangıç itibariyle. G yirmi zirvesi sonrasında bir iyileşme sürecine girdik. Zaman zaman soruluyor, acaba gizli bir anlaşma mı orada sağlandı? Aslında herkes resmin vahametini görüyor. Ama herkes de yapılması gerekenleri iyi biliyor. Biz aslında e, Türkiye başarılı bir dönem geçirdi diyeceğim. Çünkü gerçekten temel alanlarda ilerleme sağlandı. Her şeyi çözmedik. Öyle bir iddiamız yok. Her şey mükemmeldir, her şey güllük gülistanlıktır. Türkiye'nin yapısalsı. Zaten öyle bir iddiamız olsaydı yapısal reformlarla karşınıza çıkmazdık. Sabah akşam yatıp kalkıp reform demezdik. Çünkü Türkiye'nin hala ciddi yapısal sıkıntıları var ve kolaycı bir çözümleri de yok. Ciddi sermaye çıkışı oldu, sistem küçüldü, sistem daraldı, faizler yükseldi. Şimdi sistemi bizim derinleştirmemiz lazım. Tasarrufları artırmamız lazım. Bunlar önemli konulardır. Yani bizim aslında israf yapmamamız lazım. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım. Konuşmuyoruz, gerçekten önemli adımlar atıyoruz.